Çocukların yanında bozuntuya vermedim ama yaptığım gösteriş aşırı gereksizdi. Ayrıca çalışmamızı da bozdun.
Karıcığım, bak ben seni çok seviyorum. Bunu da dile getiriyorum yani, ne var bunda? Of, o güzel gözlerine bakma bana şöyle. Sen bana aşk dolu bak. Ben öylesine alıştım çünkü. Heh, bak böyle asık suratlı olursan çocuklarımız da doğar. Bak görürsün senin gibi suratsız olurlar, haberin olsun. Hadi gül gül, bakmıyorum ben.
Yok canım, ne güleceğim.
Doğa,
Efendim Fatih.
ben sensiz yapamam. Seni yanımda istiyorum hayatım. Hadi ne olur dön evine artık. Evet biliyorum belki ailen barışmamızı istemiyor. Hatta bu konuda seni dolduruşa bile getiriyor olabilirler ama... Ya önemli olan bizim ne hissettiğimiz değil mi?
Ya Fatih, konu döndü dolaştı benim aileme mi geldi? Ya sen nereden biliyorsun benim ailemin ne istediğini ya da ne düşündüğünü? Ayrıca beni kimse dolduruşa getiremez, tamam mı? Beni kendinle karıştırma.
Ben dolduruşa geliyorum yani.
Yok canım, hiç gelmiyorsun.
Tamam. Diyelim ki dolduruşa geldim. Ya ben de insanım, ben de hata yapabilirim. Yani bunun cezası bu mu? Sensiz kalmak mı? Doğa sen hiç özlemedin mi beni?
Yo, özlemedim.
Ben seni öyle özledim ki. Vazgeç artık inadından. Evimize dönelim.
İyi akşamlar Fatih'ciğim. Bay bay.
Kaçıracağım seni keçi.